Evet sevgili arkadaşlar, Biyologun Kuş Evi'ne hepiniz hoş geldiniz. Ee, videonun da başından, başlığından anlaşılacağı üzere bundan yaklaşık iki sene önce benim çok sevdiğim, e, aynı anneden babadan doğmasak da kardeşim olarak gördüğüm Trabzon'dan hem sınıf arkadaşım e, Burak diye bir kardeşime üretimhane, Rize'de üretime başladığımızda ilk aldığım yavrulardan hediye ettiğim bir kuş vardı. E, İki sene oldu aşağı yukarı. Tahminim iki sene oldu. İki sene sonunda Burak'ın e, Allah nasip etti ikinci çocuğu dünyaya geldi. Tabii ki ikinci çocuğu dünyaya gelince çok vakit ayıramamaya başladılar kuşlara. E, de, aradı beni, dedi ki Tamer bu senin dedi üretimhanenden çıkmış bir kuş. Ben dedi bunu sana vereyim dedi. Kafesiyle falan al götür. E, normalde biliyorsunuz dışarıdan kuş almıyorum. Fakat şöyle bir durum var. Kuşun, e, bu aldığım kuşun annesini ve babasının bakıcılıklarını biliyorum. Muazzam bir e, kuş arkadaşlar. Şu anda ne annesi bende ne babası bende. Babası rahmetli oldu. Rüstem, belki biliyorsunuzdur. Onunla alakalı da video çektim zaten. E, videosu var, hani üretimhanemizin ilk kuşunu kaybettik diye bir video var. Annesini de e, bir hafta önce falan Trabzon'da Ee, çok sevdiğimiz bir arkadaşımıza sahiplendirdik. Onların yavrusu. Dolayısıyla soyunu bildiğim için kuşun e, tamam dedim alırım, üretimde kullanırım dedim. Kuş aşağı yukarı bir buçuk iki yaşlarında, yani bir buçuğunu aşmış, tam da iki yaşında değil. E, kuşu aldık, kuşa iç dış parazit kürlerini yaptık. Şimdi kuş üretimhaneye gitmeye hazır. Ama şöyle bir durum söz konusu. E, kuş aşırı kızgın arkadaşlar. Yani her şeyi kuyruk kaldırıyor. Ee, üretimhaneye götüreceğiz. Salmaya atmadan tek dediğimiz bir erkek var. O erkeğin yanına atacağız ve kameraya çekeceğiz. Bakacağız nasıl bir tepki verecek dişimiz, erkeğimiz nasıl bir tepki verecek. Ee, videonun devamında bunları izleyelim. Şimdi isterseniz size kuşu göstereyim. Evet sevgili arkadaşlar, kuşumuz bu. İsmi namı değer Pamuk. Kızım, İnsana alışkın bir kuştur.
Çok böyle agresifliği yok. Ama gördüğünüz gibi cere renginden dolayı aşırı kızgın bir kuş. Aşırı yani, öyle böyle değil. Yani parmağıma hallenip kuyruk kaldırdığını biliyorum dün. Ee, kuş sesine dayanamıyor. Değil mi kızım? Değil mi kızım? Aferin sana. Şimdi seni alıp e, aşağı götürelim bakalım. Nasıl bir tepki vereceksin? Evet. Selamun aleyküm gençler. Ne yapıyorsunuz bakayım? Akşam saati. Şöyle bir kafesimizi yere koyalım. Kapımızı da kapatalım. Kapan oğlum. Ha. Evet. Şimdi bizim bulutumuz burada. Neredesin? Bak bakalım şöyle bir. Heh. Pamuk, pardon, bulut diyorum. Pamuk. Kızım. Kızım. Ha, bu arada e, pamuğa atacağımız erkek de bu. E, şu arkadaşlar, şöyle kafesini açalım. Şöyle yakışıklı, e, güzel bir tek İngiliz kırığı bir erkeğimiz. Böyle iri de bir erkek. Hazır bir erkek. Şimdi birazdan pamuğu alacağız. Yakalayabilirsek şayet kafesin içerisinde ki e, yetişmiş bir kuş olduğu için ele alışkın. Sanıyorum rahatlıkla yakalarız. Gel bakayım kızım. Gel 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 gel. Gel dur bir saniye. Evet. Yakaladık mı? Yakaladık. Evet. Şöyle iyi tutalım. Pamuğu yakaladık. Pamuğu şimdi alacağız. Şöyle de bir kamera içinde. Evet. Bismillah diyelim. Ufaktan atalım bakalım. Nasıl bir tepki verecekler. Erkek daha önce yavru vermemiş. Genç. beş beş buçuk aylık bir erkek arkadaşlar. Bir aşağı yukarı bir hafta on gündür de tekte bekliyor. Şimdi izleyip bakalım. Bekliyoruz. Dişimiz ilgi duyuyor gibi ama erkek çok oralı değil sanki. Erkek bir garipledi. Hadi oğlum. Videoyu bir durduralım. Ben bir izleyeyim. Eğer erkekle bir atraksiyon söz konusu olursa videoyu tekrar başlatacağım. Evet, kuşumuzu beklerken bizim pamuk çok atraksiyon yok ama alt katında büyük bir atraksiyon <laughs> söz konusu.
<laughs> Evet. Evet. Bizim erkeğimiz pamuktan biraz korktu. Pamuk az önce kuyruk kaldırdı. Aşağıda da bir şeyler oluyor ama hayırlısı bakalım. Evet, erkeğimiz herhalde o erkeğimiz olmayacak gibi geliyor bana. Ama aşağıda bir inceden bir kavga da oluştu. Memnuniyetsiz kaldı sanırım. <laughs> Kuşlarımız kavga ettiler. Evet. Üst kata bakalım. Evet, erkeğimiz kafa sallamaya başladı. Çok güzel. Arkadaşlar dişi inanılmaz kızgın. Yani öyle böyle bir kızgınlık yok dişide. Yani benim tahminim çiftleşecekler. Yani başka şansı yok. Dişinin sadece tüne inmesi gerekiyor. Az önce erkek şeydeyken, e, telde dururken dişiye öttü. Yani erkek yanında olmamasına rağmen dişi e, şey kaldırdı, kuyruk kaldırdı. Dişinin kızgınlığını biliyorum. İki senenin yokluğun, yokluğu yaşıyorlar. Dişiyi bir tüneye indirelim bakalım. Hı, tamam. Aha, görüyor musunuz sevgili arkadaşlar? Dişinin kuyruk kaldırıyor şu anda aşırı derecede. Evet, hali gördünüz dişin. Dişi şu anda kuyruk kaldırmış ve donmuş durumda şu anda. Oğlum sen de tüneye gel. Rahat rahat. Uğraştırma dişiyi. Evet, erkek tüneye geldi ve dişi kuyruğunu kaldırdı arkadaşlar. Erkek acemi olduğu için dişinin üzerine çıkmıyor. Tecrübeli bir erkek olsa inanın hemen çiftleşme meydana gelirdi yani. Buradan göstereyim. Hadi oğlum. Aa. Dişi kuyruk kaldırdıktan sonra ayak atacaksın. Dik dururken ayak atılmaz. Acemi erkek olunca böyle.
İşte acemi erkek olmanın sıkıntıları. Tecrübeli erkek olsa şimdi çoktan çiftleşme meydana gelirdi. Hı, böyle dişi kuyruk kaldırdı. Çık oğlum. Çık oğlum. Hadi. Allah Allah. Kuyruk kaldırıyor. Ayak atmıyor. Kuyruk kaldırmadan ayak atıyor gerizekalı. Canımı sıktı benim. Yani boşta olan tecrübeli erkek de yok ki onun yanına atayım. Ama bu takım oldu. Üretimhanemize hayırlı uğurlu olsun. Hadi oğlum. Bari oğlum şu videoyu içerisinde bir çiftleşme görelim. Gerçi az önce alt tarafta <laughs> muazzam bir çiftleşme yaşadık ama sizden görmek istiyoruz. Hadi bakayım. Hı. Evet. Bu çiftleşme olur. Erkek acemi ama bir ketenpereyi getirecek büyük ihtimalle. Biz de bekleyip göreceğiz. E şöyle ufaktan bir üretimhanemize göz gezdirelim. Şunu biraz çekelim şöyle. Salmamızı. Şöyle biraz çekelim ortaya. Heh. Tamam, salmadaki kuşlarımızı da şöyle bir gösterelim size. Evet. E, bir nerede? Aynen. Şu kuşlarımızı attığımız yer var arkadaşlar. Burada bir takım yeşil vardı hatırlıyorsanız. Dişi spangle, erkek opal mavi. Opal yeşil pardon. Onlar beş altı üst üste yavrularını aldık. Hatta yumurta yaptılar. Yumurtaların altı tane yaptılar. beşi doluydu. O beş dolu yumurtayı başka takımlara kaydırdık. Dişimiz şuydu. Şu. Ondan sonra yanındaki de erkek zaten. Bu takımı bizim takipçilerimiz iyi bilirler. Takip edenler benim üretimhanemde en sevdiğim takımlardan bir tanesidir. Evet, e, renk anlamında çok aman aman renkler değil. Ama bakıcılık anlamında muazzam renklerdir. Hatta onların e, yavrularını kaydırdım. O yavrulardan kendime damızlık olarak ayırma niyetim var. Şöyle ufaktan hatta bir Sultan Papağanlı yavrularımızı da gösterelim.
Ay arkadaş bak yine ya. Yine tüne devirmişler. Buna da bir, bu tüneye de iki taraflı geçirmeli bir şekil yapacağız. Sultan papağanı yavrularımız arkadaşlar. Böyle üç tane. Bu biliyorsunuz bizim Şakir. Elle besleme sultanımız. Ee, bunları damızlık olarak kendimize ayırdık. Ee, bunlar büyüyecekler burada. Şu anda aşağı yukarı üç aylık falanlar. Ee, bir sekiz dokuz ay olduktan sonra, geçtikten sonra zaten eşe gelecekler. Bu arada e, bizim Şakir yüzde doksan dokuz nokta dokuz erkek. E, bilginiz olsun. Tüy yapısı çok iyi. Maşallah var. Bunun için bu yumurta haldeyken bana veren Şevki kardeşime bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Arkadakiler e, Trabzon'dan almıştım arkadaşlar. Trabzon'da bir tane e, aşçı bir arkadaşımız var. Onun ilanı görmüştüm. Hatta Murat diye bir arkadaş bana yazdı, abi dedi sultan satıyorlar dedi. Bir bak istersen Trabzon'da. Baktık, adamı aradık, konuştuk, anlaştık. Şu erkek kesin öyle gözüküyor. Şu arkadakini daha çözemedim ama zamanla belli olur. Ama şu kesin erkek. Şu da erkek. <laughs> Demek ki bir dişi eksiğimiz olacak. Artık orada Şevki ile takasa gireceğiz. Değil mi Şevki kardeşim? Evet, yeni yeme düşen yavrularımızı da gösterelim size. Şöyle. Bunlar yeni yeme düşen yavrularımız. Şu arkadaşlar bakın kafası sıkıntılı olanı görüyorsunuz. Ee, bunu annesi çok fena etmişti. Yani bayağı öyle böyle değil. Ölmek üzereydi. Biz onu kurtardık. Ee, elle besledik, kurtardık. Yara kabuk bağladı. Yarası düzeldi. Uçabiliyor artık. Kanadında ve kafasının bölgesinde ve e, burun kısmında hasar vardı. Şimdi kabukları attı, düzeldi. Sadece e, artık oradaki tüylerinin çıkmasını bekliyoruz. Değil mi oğlum? Yani yerde de yeni yeni düşen yavrular var. Maşallah size. Evet. Bu takımımız da bize hayırlı olsun sevgili arkadaşlar. Şöyle hatta açalım. Bu takımımız bize hayırlı olsun. Dediğim gibi iç dış parazitini yaptık ve öyle üretimhanemizi aldık. Siz de sevgili arkadaşlar kümesinize kuş sokarken iç dış parazit mutlaka yapın. Dışarıda yani bir en azından kısa da bir kür olsa, on beş yirmi günlük bir kür de olsa uygulayın. Ondan sonra üretimhanenizi kuş sokun. Sonra bir pire ve salgın hastalıklarda uğraşıyorsunuz. Büyük sıkıntı yaşıyorsunuz. İstemem uğraşmanızı. E, o yüzden bu konuya azami dikkat gösterin. Evet, soğuk bir Rize akşamından, burada da ben varım. <laughs> Soğuk bir Rize akşamından bütün Türk yurtlarına selam olsun. Hayırlı akşamlar.